Arkadaşlar, Canım Sıkılıyo kanalından herkese merhabalar. Bugün 5 yıldızlı bir otelde ne gibi imkanlarımız var, neleri bilmemiz gerekiyor, bunları göstereceğim. İlk önce resepsiyondan check-in'imizi yapıp oda kartımızı alıyoruz. Videoda gösterdiğim gibi elektronik bir şekilde odamıza giriş yapıyoruz. Daha sonra oda elektriğimizin aktif olması için buradaki kartı buradaki sokete sokuyoruz. Odanın tüm elektriği oradaki sokete bağlı. Genel olarak odamız bu şekilde. Çift kişilik yatağa sahip. Aynı zamanda kanepe ve çalışma masası bulunan bir oda. Size şimdi başka bir tüyo vereceğim. Odadan çıkarken kartınızı yanınıza almanız gerekiyor. Oda kapısını tekrar açabilmeniz için. Fakat odadaki elektrik kesilecek. Bunu da küçük bir kağıt parçasıyla çözebiliyoruz. Klimanızın odanızda değilken aktif olarak çalışabilmesi için buraya küçük bir kağıt koyun, oda kartınızı alın ve dışarı çıkın. Şimdi gardırobun içerisinde nasıl imkanlarımız var, bunlara bakalım. Bir adet bornoz, bir adet ütü masası ve ütü yukarıda göstereceğim. Eğer bunlar odanızda yoksa bile resepsiyonu arayıp ücretsiz talep edebilirsiniz. Bakalım diğer tarafta neler var. Bir adet para kasası, yangın çıktığında kullanabileceğiniz maskeler, kuru temizleme poşeti ve kuru temizleme formu. Birazdan bunu anlatacağım. Ve bir adet terlik. Aynı zamanda parlatıcı ve baskül. Terlikler tek kullanımlık ve size özeldir. Şimdi vakit harcamadan laundry'yi nasıl ayarlayabileceğimizi öğrenelim. İlk önce formlarımızı ve poşetimizi alıyorum. Formun üzerine adımızı, soyadımızı, oda numaramızı, günün tarihini gibi bilgileri yerleştiriyoruz. Hangi çeşit elbise ya da kıyafet bıraktığımızı da işaretlemeniz gerekiyor. Ben orada işaretlemekle uğraşmayıp oraya direkt manuel olarak yazıyorum. Bu arada otel Pakistan'da ve İngilizce yazmak durumundayım. Bunları da tamamladıktan sonra 3 nüsha olan formlardan bir tanesini kendimizde tutuyoruz ve diğer iki tanesini poşetin içerisine koyuyoruz. Daha sonra da temizletmek istediğimiz elbiselerimizi, kıyafetlerimizi içerisine atıyoruz. Bu hizmet genellikle ücretlidir ve bunların ücreti formlarda yazar. Bunları bu şekilde hazırladıktan sonra kapının önüne bırakacağız. Bazı oteller günlük rutin bunları kapının önünden görevliler alırken bazı otellerde size şöyle derler. Kuru temizleme veriyorsanız koyduktan sonra kapının önüne sıfıra basıp bize bildirin ya da 12'yi arayın, bize bildirin. Bunu da oda telefonundan yapacaksınız. Kapının üzerinde bir plakat bulunur. Bu genelde kapının üzerinde ya da gardıropta olur. Bunun bir tanesi Do Not Disturb, yani beni rahatsız etmeyin. Bir tanesi de Make Up My Room.
Yani odamı temizleyin demektir. Hangisinin gerçekleşmesini istiyorsanız o tarafı dışarıya dönük olarak kapıya asın. Örnek veriyorum, rahatsız etmeyini astıysanız sizin odanıza temizlik için gelmeyecekler. Odamı temizleyin astıysanız mümkün olan en kısa zamanda odanızı temizlemeye gelecekler. Hadi gelin biraz da banyoya bakalım. Bir adet bu şekilde sabit bir saç kurutma makinemiz var. Kuru sabunumuz var bize özel. Lavabonun sağ tarafında kişiye özel kullanılması gereken bazı kitler mevcut. Kadınlar için küçük özel çöp torbası, kulak pamuğu törpü. Aşağıdaki çekmecede ise bir adet tıraş bıçağı. Şöyle açıp göstereyim. Bir adet saç tarağı. Tek elle bunu çıkarabilmek gerçekten zor. Ve 2 adet diş fırçası ve macunu. Arkadaşlar, bunlar sizin kullanımınıza sunulmuş ücretsiz imkanlardır. Şurada bir tane de nemlendirici krem mevcut. Klozetin hemen yanında bir adet daha oda telefonu mevcut. Bu da tuvaletinizi yaparken biri aradığında salona gidip telefonu açamayacağınız için düşünülmüş bir hizmet. Şöyle sağ tarafımda büyük bir jacuzzi mevcuttur. Bayağı fonksiyonlu bir şeye benziyor. Üstünde kullanım talimatı falan var. Bu havlu da el havlusu ya da yüz havlusu değil, ayak havlusudur. Bunu yere serip ıslak ayaklarla üstüne basacaksınız. Yüzünüze sürmeyin. Hemen kasamıza geçip kasamızı inceleyelim. 4 haneli şifreli elektronik kasa. Şöyle içini göstereyim. Kapağını kapatıp şifresini deneyeceğim. El butonuna basıyoruz ve kendi belirleyeceğimiz şifreyi girip kare tuşuna basıyoruz. Elektronik olarak kapandı. Bakın test ediyorum. Şimdi şifreyi kullanarak açmayı deneyeceğim. Open diyor ve açılıyor. Bu şekilde bu kasanın içerisine değerli eşyalarınızı koyup odanızdan rahatlıkla ayrılabilirsiniz. Ufak bir meyve koymuşlar. Hemen mini buzdolabımıza geçiyoruz. Normalinde bunun içerisinde alkoller olur ama bu buzdolabında hiçbir şey yok. Yanında bir dolap daha var, onu açalım. Kettle ve filtre kahve potu. Bunlar da çay kahve içebileceğiniz, kullanabileceğiniz ürünlerdir. Hemen su ve çay kahve standına geçiyorum. Bakın çay kahve süt tozu, şeker gibi şeyler koymuşlar. 2 adet de fincan koymuşlar temiz. Bunlar da sizin kullanımınızda olan şeyler.
Burada bir ajanda var. Onun içerisinde ihtiyacınız olabilecek numaralar mevcut. Otelin imkanları hakkında bilgiler mevcut. Bunları okuyarak bilgi edinebilirsiniz. Şöyle ben size kısaca göstereyim. Ayrıca odanıza ücretli yemek söyleyebiliyorsunuz. Otel restoranından geliyor ve ücretleri de bu şekilde bir listede mevcuttur. Pakistan bir İngiliz kolonisi olduğu için Avrupa stili bir fiş kullanmıyor. Priz ne kadar universal olsa da çoğu yerde dönüştürücü kullanmanız gerekebilir. Yurt dışına çıkarken bunlara dikkat ediniz. Hemen yanında iki tuş var. Bunlar kapıya astığımız manuel ikazların elektronik halleri. Bu tuşlara basarak da beni rahatsız etmeyin ya da odamı temizleyin diyebilirsiniz. Şimdi telefonu inceleyeceğiz. Klasik bir ev telefonu. Üzerinde bulunan tuşlardan resepsiyona, restoranta, kuru temizlemeye, odadan odaya aramaya ücretsiz bir şekilde erişebilirsiniz. Aynı zamanda yurt içinde herhangi bir numara ya da yurt dışında herhangi bir numara arayabilirsiniz. Ama bu söylediğim yurt içi ve yurt dışı aramalar ücretlendirilir ve bunu da check-out yaparken resepsiyonda ödemeniz gerekebilir. Bunu sorabilirsiniz. Şimdi kahvaltıya geçiyorum arkadaşlar. Büyük büyük avizeler ilgimi çekti. Bu kadar büyük olmasına ne gerek var bilmiyorum ama gerçekten çok büyük gözüküyor. Bu arada videom hoşunuza gittiyse videomu beğenerek ve abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi kahvaltıya doğru hareket ediyorum. Kahvaltımız açık büfe. Bakın şöyle küçük kesitler gösteriyorum. Pakistan kültüründe olan kahvaltı. Bu da otelimizin dış görüntüsü ve bazı çektiğimiz fotoğraflar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuşumdur.